Merhaba arkadaşlar. Doruk var yanımda. Konuşmak ister misin?
Merhaba.
Bugün ilk defa ekrandan çekiyorum çünkü videoyu arkadaşımın telefonundan çekeceğiz. Arkadaşıma çok nadir bir olay oldu. Görüyorsunuz. Lanetli korsan Bibi geldi arkadaşımın dükkanına. Destansı kostüm biliyorsunuz. İlk önce şuradaki güç yemeğinden başlıyoruz.
Üçüncü level gelse güzel olur.
Evet. İkinci level geldi. İyi.
Güzel.
Allah.
Edgar'ımda da kostüm mü vardı? Kimdeydi artık unuttum.
Şimdi buradan gelelim.
Oha.
Lanetli korsan Bibi'mize.
Ben alıyorum hemen.
Geliyor. Destansı kostüm biliyor musun?
Ay. Şimdi buradan efsane çıkartıyormuşum.
Destansı. <laughs> Evet.
Güzel olur. Ama imkansız değil mi?
Aldım.
3 lira hediyesi.
Kredi de verdi sana.
Bunlar kim amına?
Boş ver. Bekle.
Çıkayım.
Lan bu ne, bunlar kim?
Şey
Kredi vermedi. Vermiş mi?
derdi verdi.
Bu kadar mıydı kredi?
Hı?
Spreye bakalım.
Nasıl böyle?
Hani sprey.
O 500 mü? Dur lan. Çakıl.
Oo, Firavun.
Çakıl.
Boş ver, boş ver.
Ben bir şey ücretsiz gördüm burada.
Bir şeye bakalım. Be. O yengeç parasıdır kesin günlük.
Evet, ne göstereceğim?
Şuna bakacağız ya.
Bak şu da var bende.
İyi.
Ben bu da var.
Hı. İyiymiş. Sen buydu diyordun değil mi? Bu sende olamaz.
He.